Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Hayatım aşk açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili teraziler. Bakalım sevgili terazilerin aşk hayatlarında ne olabilir? Olası durum nedir? Neler yaşanabilir? Buna bakacağız. Umuyorum güzel şeyler çıkar. Bakalım sevgili terazinin aşk hayatı ne alemde? Olabilecek olan şeyler neymiş? Olasılıkları neymiş? Şimdi bir kısım hmm, bir kısım teraziler için şunu söylüyor. Konuşamadım yine klasik ben. Diyor ki hayatım bir değişim var. Bu değişimle ilgili diyor. Sanki böyle bir olumsuzluk üzerine bir yalan söylenmiş olabilir. Yanlış bir hareket yapılmış olabilir. İlişkide bununla alakalı bir değişimin çok yüksek olduğunu. Fakat ee, sadece onun değişimle kalmayacağını üst üste böyle burada terazinin kadınlarına sesleniyor bu arada. Ee, çok diyor can sıkıntısı verecek gelişmeler, süreçler üst üste gelecek diyor hayatım senin için. Çünkü diyor senin karşındaki adam iki yüzlü ya da çok alkolik bir adam. İkisinden biri diyor. Bu adamın diyor <clears throat> parasal yargılamaları da diyor var. Ee, evet. Yani sana şunu söylüyor. Diyor ki evet sen belki de bıraktım deyip arkanı dönüp gideceğini zannediyorsun ama olmayacak diyor. Bu adam birazcık böyle diyor dengesiz, tamam mı? İki yüzlü davranacak diyor. Seni de diyor muallakta bırakacak. Kendi de diyor muallakta kalacak diyor. Parasal da diyor bir durumu var bu adamın. Sanki böyle terazinin kadınıyla ilgili parasal bir durumu var. Terazinin kadının parasını da kıskanıyor olabilir. Parasına nankör de olabilir bu arada. Ee, bir geçiş yapılacak. Bununla alakalı bir haber olunca alacağından bahsediyor ama e, burada tamamen <clears throat> tabiri caizse terazinin kadına yalakalık yapacak. Beni affet, beni affet, bir daha olmayacak, şöyle yapacağım, böyle yapacağım ama bu adam değişmez hayatım. Bunu da söyleyeyim yani. Bu iki gün değişirim der, üçüncü gün değişmez, yine aynı şekilde gidecek. Burada bunun sanki zaafı para gibi bu arada. Onu da belirteyim. Evet, bir kısım terazi için şunu söylüyor. Diyor ki sabit, senin diyor sabitlemiş olduğun hayatında benim için artık bitti dediğim bir durum var diyor. Bu durumla ilgili diyor oturup bir konuşma yapacaksın. Demek ki bitmemiş ve kaynak aranacak diyor. Burada diyor sen haksızlığa uğradın diyor sevgili terazi. Ee, uğramış olduğun haksızlıkla alakalı bir seçim yapıp bir yeni bir başlangıç yapacaksın ama bununla ilgili de diyor kafan o kadar karışık ki diyor fedakarlık yapman gerekiyor diyor. İşin ucunda diyor fedakarlık yapman gereken bir durum olacak. Ama diyor bu fedakarlığı yapman gerekiyor ki senin yeni başlangıcın böyle son derece pürüzsüz olsun. Sessiz kalırsan ama sen sessiz kalacaksın diyor bak. Sessiz kalma. O fedakarlığı yap. E, fedakarlığı yaptıktan sonra sessiz kalırsan okey, yeni başlangıçların olacak. Ama eğer fedakarlık yapmazsan Ee, yeni başlangıcın kendini otomatikman sessize alacak ve o da, bu da, bu da senin kadersel duruşun olacak. Onda da yapılacak bir şey yok. Bu arada gördüğün bu adaletsizliği de, yani haksızlık görmüşsün, adil olmadı hiçbir şey demişsin benim için ya. Burada da hiç problem değil diyor. Ee, o karşındaki bu sana haksızlığı yapan kişi eğer diyor bunu fark etmezse ilahi adalet devreye girecek diyor. O yüzden sen diyor canını sıkma tatlım. Evet, bakalım buradakiler içinde şunu söylüyor. Hayatım diyor. Evet, bir kısım teraziler için şunu söylüyor. Diyor ki bir şeyleri geride bıraktın, kendini diyor geriye çektin sürpriz bir şekilde. Çünkü diyor saklanan bir durum, bilinmesini istenmeyen, istenmeyen bir gerçek var diyor. Bu benim şahsi meselem dedin. Sadece bunun öğrenilmemesi için kendini böyle geri çektin diyor. Burada şunu söyleyebiliriz. Mesela evli bir e, biriyle beraber olmuş olabilir. E, kendisi evli olabilir ve bunu karşındakine söylememiş olabilir. Veya kendine ait farklı bir sır, sırrı, gizemi olmuş olabilir. Sırf bu açığa çıkmasın diye biten bir ilişkiden. Fakat şunu da söylüyor kart, diyor ki zamanla sen bunu öğreneceksin zaten diyor terazi. Yani eğer terazinin partneri böyle bir şey yapmışsa e, terazi bunu öğrenecek. Şayet eğer terazi bunu partnerine yapmışsa üzgünüm ama partnerle bunu öğrenecek. Evet hayatım. Sevgili terazi. Bakalım sevgili terazinin aşk hayatında neler olabilirmiş, olasılıkları neymiş, buna bakalım. Güzel şeyler çıksın. Çok çetrefilli şeyler çıkıyor kız. Evet. Kimsenin hayatı, aşk hayatı dahil dümdüz değil maalesef. O yüzden kısım kısım ayırıyoruz biz de. Yani kart bunu zaten veriyor da bazıları hala soruyor neyin kısım kısmı. Şimdi bir kısım teraziler için şunu söylüyor. Diyor ki sen bir şey öğrenmek istiyorsun. Öğrenmek istediğin şeyde de diyor sevgili terazi çakallık yapıyorsun. Sessiz kalıyormuş gibi gözüküyorsun ama diyor için içini yiyor diyor. Böyle diyor kafanda bir milyon tane soru, acaba öyle midir böyle midir diyorsun diyor. Ee, bir taraftan da ay vay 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 vay. Burada şunu söylüyor. Burada da terazinin erkeğine sesleniyor ha. Evet. Terazinin erkeği yapıyor bunu. Bir şeyler öğrenmek istiyor ama kafası böyle e, kafası bir milyon tane şüphe var, böyle soru işareti var. Sessiz de kaldığını söylüyor. Ama bir taraftan da diyor ki ben güvenli bir alan istiyorum. Kendime böyle karmaşadan çık, kopayım, gideyim, beni çok sevsin, ben de onu çok seveyim diyeceğim birini istiyorum diyor. Ve o zaten varmış zaten. Öyle bir kadın var yani. Ve bu bir kapıda, evet.
Bununla alakalı bir değişimden bahsediyor. Bir değişim yaşanacağından bahsediyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bak çok net konuşuyorum. Şayet terazi erkekleri eğer bir kadını sınıyorlarsa sınamasınlar, yapmasınlar bunu. Yani o bana göre midir? Dur bakayım ben onu birazcık deneyeyim kafasına girerseniz o kadını kaybedeceksiniz. O kadın sizi gerçekten seviyor. Sizin kendi kafanızdaki e, milyon tane şey, işte şüphedir, odur budur, sessiz kalıp böyle sinsi sinsi yanlışını beklemeniz o kadını, yani kadın bunu bir şekilde yak- yakalayacak ya öğrenecek. Eğer böyle devam ederseniz siz bu kadını kaybedeceksiniz. Bence sessiz kalıyorsunuz ya, o sessiz kalmanın yanı sıra o biraz bir kafanızı toplamanız gerekiyor. Yani o fesatça düşüncelerden kendinizi arındırmanız gerekiyor. Sevgili terazi erkekleri, üzgünüm. Evet hayatım. Şimdi bir kısım teraziler içinde şunu söylüyor. Diyor ki e, destekle beklediğim diyor bir durum var diyor. Aslında burada şu, şundan destek bekliyorlar. Bunlar şimdi yalnız kalmak istemişler, tamam mı? Yalnız olmak istemişler. Çünkü belli şeyleri böyle e, yargılamışlar, ilişkilerinde etmişler. Belirsizlikler çok fazla gelmiş ve biraz böyle ben yalnız olmak. Bunu da terazinin kadını yapıyor. Ben diyor yalnız olmak istiyorum, tek olmak istiyorum. Gözünü seveyim diyor. Beni bir bırak, bir sal diyor beni. Ben biraz kafamı toplayayım. Ondan sonra bakarız diyor. Eğer diyor e, tekrar diyor bir araya geleceksek şayet ondan sonra, ama şu an beni bırak demiş, tamam mı? Ben demiş sadece senle değil kimseyle bir iletişimim olsun istemiyorum demiş. Ee, sonrasında da bu adamla ilgili, hayatındaki adamla ilgili bir şey öğrenecek. Ha. Parasal bir şey öğrenecek. Bu terazinin kadını çok etkilemeyecek ama yani adamın adına sevindim diyecek. Mesela şöyle söyleyeyim mi? Mesela kadın şunu söyleyecek. Diyecek ki işte ben istemiyorum, bu ara beni rahat bırak. E, o ara adam gelecek, işte ben Milli Piyango'dan para tutturdum diyecek. Sanacak ki böyle kadın e, şey yapacak. Ha öyle mi? Tamam o zaman hadi devam edelim, ama öyle olmayacak o iş. Diyecek ki tamam kardeşim otur kendin ye. Beni rahat bırak, beni sal diyecek yine. Evet, bir kısım teraziler içinde şunu söylüyor. Diyor ki hayatım, bir kadından dolayı sen bir ayrılık yaşadın, kendini geri çektin diyor. Bir şeyleri diyor geride bıraktın ve şu anda diyor geçmişin hasretini çekiyorsun diyor. Özlem çekiyorsun diyor geçmişe. Şu an diyor yeni bir başlangıç olma ihtimali var diyor. Bir söz duyabilirsin diyor kardeş gibi, kardeş ya da kardeş gibi gördüğün birinden. Senin bu duygusal çalkantı yaşadığın durumla alakalı, geçmişle alakalı diyor. Sanki bir haber bekliyor ama diyor zamanı var diyor. Yani burada da terazinin bir kısmı bir kadına uyup aslında bir şeyleri bitirmişler. Sonrasında da geçmişi özlemiş, zamana bırakılmış bir durumdan bahsediyor.
Fakat gel gelelim sanki tekrar böyle kardeş ya da kardeş gibi gördüğü birinin desteğiyle böyle bir iletişim sağlanabilme olasılığı var sadece. Hani yüzde yüz diyemem ama öyle bir olasılıktan bahsediyor. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi